Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile sizlerle olmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyim yine. Bu videoda gündemimiz çok dolu. Bu videoda gündemimiz Euroleague'de dolu olacak. Hızlıca Euroleague'de oynanacak olan iki playoff maçını sizlerle paylaşmaya, elimden geldiğince, dilim döndüğünce tahminleştirmeye çalışacağım. Temsilcilerimizden Fenerbahçe Beko Paris deplasmanında sahneye çıkıyor. Paris Basket Fenerbahçe Beko ve Real Madrid Olympiakos maçlarını yorumlayacağım. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi ihmal etmeyin. Her beğeni, her abone ol butonuna tık çok daha kıymetli, çok daha önemli benim için artık diyeyim ve gündemimizdeki maçları hızlıca gireyim. yirmi bir otuzda Paris Basket Fenerbahçe Beko. Adidas Arena'da oynanacak bu mücadele. Serinin ilk iki maçında bence Maodo Lo'nun yokluğunu Thiago Splitter çok aradı. Rotasyonu çok geniş kullanan bir isim Thiago Splitter. Ve şöyle bir baktığımızda Maodo Lo'nun yokluğundan Adelifi'yi zaman zaman rotasyonda bir numaraya çekmek zorunda kaldı. Bu da kırılma anlarında T J Short Sifi ikilisinin birlikte oynamamasına vesile oldu. E, hal böyle olunca da Fenerbahçe ilk maçta zorlanarak da olsa ikinci maçta güle oynaya galibiyeti almayı, seriyi iki sıfıra taşımayı başardı. Paris Basket evinde söyleyecek sözü mutlaka olacak bir takım. Fakat böyle yoğun bir deplasman atmosferi de beklemiyorum. Fenerbahçe Beko da yine üretken bir görüntüde olacaktır. Wade Baldwin'in denklemin içine girmesi sezonun doğru bölümünde çok iyi oldu. Yüksek skorlu, yüksek tempolu bir maç bekliyorum. Baremler ilk iki maça nazaran biraz daha aşağıda. Çünkü ilk iki maçta skor biraz daha aşağıda kalmıştı. Özellikle üçüncü çeyreklerin başında biraz aşağı düşmüştü. Şimdi bu karşılaşmada yüz altmış beş buçuktan üst gayet güzel görünüyor. Denenebilir. Real Madrid Olympiakos'la karşılaşıyor. Movistar Arena'da yirmi iki çift sıfırda başlayacak bu mücadele. Olympiakos ilk iki maçta galibiyetleri alarak ev sahibi avantajını vermedi. İspanya'da alınacak bir galibiyet veya burada peş peşe iki mağlubiyet bile alsa evinde alacağı bir galibiyet Olympiakos'a tur için, Final Four için, Abu Dhabi bileti için yeterli olacak. Ama ben Real Madrid'in evinde en azından kolay kolay pes etmeyeceğini düşünüyorum. Ya seri genelinde de öyle düşünüyordum. Olmadı ama bu kez yanıltma bizi be Real Madrid. Bu kez yanıltma bizi Mario Hezonja, Dzanan Musa, Sergio Llull, Facundo Campazzo, Walter Tavares. Chus Mateo değil. Chus Mateo yanıltıyor hep. Ben Real Madrid tarafındayım. Evlerinde kazanacaklarını düşünüyorum. Maç sonucu bir denenebilir diyorum. Bu kadar kolay pes etmezler. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.